Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle şık, e, eminim hepinizin beğeneceği tatlı, güzel, şık bir modele karşınızdayım. Şöyle hardal sarısı yazmamın üzerine şu güzel renkleri kullanacağım. Siz dilediğiniz yazmayı dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Çiçekli yazmaları da yapabileceğiniz en güzel modellerden. Sade renkte yapabilirsiniz veya bu şekilde iki üç renkli de yapabilirsiniz değerli hanımlar. Yazmanın renginden yapıp üzerine çiçeklerini de değişik değişik renklere yapabilirsiniz. Ben bugün yeşil üzerine şöyle bu güzel iki rengi yapacağım sevgili hanımlar. Bugünkü modelim gerçekten güzel ve şöyle altına tamamıyla altı bir sıra ve üstüne de çiçeklerini yapacağız değerli hanımlar. Şimdi videoma geçmeden önce de sizden ricam abonelik tamamıyla ücretsiz. Bu arada e, e, destek amaçlı abone olup ve beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, şimdi şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet sevgili hanımlar, şöyle her zamanki gibi zürafalarımı önceden yaptım ve bu şekilde şimdi ipimi düğüm atacağım. Ben şöyle bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Evet. Şimdi modelimizin e, alt sırası tamamıyla e, fil dişinden oluşacak. Şimdi zürafamı yapıp hemen tepesine şöyle düğümümü atıyorum ve ipimi aşağı attım. Hemen zürafa yapıyorum. Zürafanın tepesine düğümümü attım. Tekrar ipimi aşağı attım. Hemen tekrar zürafa yaptım. Zürafanın içine düğümümü şöyle atıp hemen aşağıdaki zürafaya tekrar ipimi sabitliyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum tekrar. Evet.
Tekrar dediğim gibi şöyle modelimin şöyle zemin kısmı bir sıra zürafa yapıyoruz hanımlar. İkinci sıramızı da şöyle fil dişi yapıyoruz. Şimdi ben model anlatımı için şöyle hemen şu ikinci sıramı da şöyle fil dişi sıramı da biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle zemin kısmını bu şekilde hazırladım. Şimdi kenarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle altı tane bıraktım. Hemen şöyle altıncı modelimin üzerine hemen düğümümü atıyorum ve şöyle bir kirpik yaptım. Hemen iki, üç ve dört. Şöyle dört tane kirpik yaptım. Şimdi şöyle birinci kirpiğe düğümümü attım. Hemen ikinci kirpiğe zürafa ve dördüncü kirpiğe de zürafa yapıyorum. Hemen bu şekilde zürafanın içine düğümümü attım. Hemen buraya bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine düğümümü atarak hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve bu şekilde bir yaprak yaparak hemen ikinci zürafaya tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve tepesine düğümümü atarak hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum.
Hemen tekrar zürafaya, tekrar bir kirpik yapıp hemen şöyle düğümümü de ipimi de alıyorum ve şöyle iki renkli yapacağım ama sanki iki renkli değil de ben bunu tek renkli devam edeceğim. Şimdi burada da bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncı şöyle modele tekrar düğümümü atıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen kirpiğe düğümümü atıyorum. Hemen yanındaki kirpiğe, hemen yanındakine ve yanındakine. Hemen zürafaya düğümümü atıyorum. Ve bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine düğümümü attım ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya tekrar bir kirpik yapıyorum. Tepesine düğümümü atarak ve ipimi aşağı attım. Evet, ikinci modelimi de bu şekilde tamamladım. Dediğim gibi iki renkli yapacaktım ama sanki böyle tek renkli daha güzel geldi gözüme ama siz şöyle çok renkli de yapabilirsiniz hanımlar. Bakın hemen şöyle güzel modelim. Bakın pratik. Şöyle rengarenk de yapabilirsiniz veya bu şekilde tek renkli de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Değerli takipçilerim. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Hem pratik hem kolay hem de güzel. Şöyle her yazmaya yakışacak bence güzel bir model. Evet. Bir gün bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar, değerli takipçilerim.